Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Operatörlerimizden mantık operatörlerinin sonu olan artık eşit değil operatörünü göreceğiz. Ve ve veya operatörlerini görmüştük arkadaşlar. Ee, bu operatörlerin üçü de mantık operatörleridir ve değişken elemanlarını karşılaştırır arkadaşlar. Daha önce eşit eşit veya eşittir denen operatörü görmüştük. Ee, bu da ünlem ve eşittirle kullanılan bir operatör arkadaşlar. Ee, hemen bunu anlatmadan önce çok kısa bir şey göstermek istiyorum. Burada scope'lar var arkadaşlar. Ee, static void main içerisinde arkadaşlar iki kıvırcık parantez içerisinde şimdiye kadar bütün işlemlerimizi yaptık. Şuna yaklaştığım zaman gördüğünüz gibi static void main'in kıvırcık parantezi olduğunu, tıkladığım zaman da ikisini birlikte yakıyor arkadaşlar. Bir alttakine tıkladığım zaman bunun da internal class programın kıvırcık parantezleri olduğunu gösteriyor. Sonuncusuna yaklaştığım zaman da namespace operatörler adındaki çalışmamızın, projemizin son kıvırcık parantezi olduğunu gösteriyor. Tıkladığım zaman da başını ve sonunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi şunu aklımıza tutalım. Static void main metodu içinde çalışıyoruz. Bu iki kıvırcık parantezler arasında bütün işlemlerimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen küçük bir e, değişken tanımlayalım arkadaşlar. Boolean veri tipinde dönen sonuç diye bir değişken tanımlıyorum. Ama atama yapmıyorum bu sefer. Normalde ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşittir karşı taraf diyorduk arkadaşlar. Ama ben şimdi ilk defa farklı bir şekilde, bu beğenmediğimiz atama yöntemiydi. Ee, hemen şöyle diyelim. Dönen sonuca da e, üç eşittir beş diyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi şunu şöyle de tanımlıyorduk arkadaşlar. Bunu siliyorum. Hata verecek. Buna tür belirtmediniz diyecek. Biz bu şekilde çalışıyorduk arkadaşlar. Diğer türlüsünü de göstermek için yaptım arkadaşlar. Ama bu hızlı ve doğru bir tanımlama yöntemi. Ee, şimdi dönen sonuç bize ne diyecek arkadaşlar? üç eşittir beş olmadığı için false dönecek. Ama biz şöyle kullanacağız arkadaşlar. Ee, eşit değildir operatörü. Yani üç beşe eşit değildir. E, true dönecekti ama şimdi false dönecek. Aklımızda değeri tutalım arkadaşlar. Arkadaşlar true'yu gördük. Çünkü üç beşe eşittir dediğim zaman false dönecekti. Sonucu eşit değil mi diye sorduğum zaman false değeri true'ya dönecek arkadaşlar. Şöyle hemen e, runtime'ı kapatıp hızlıca point break'te de bunu görürsek arkadaşlar e, işlemi şuradan takip edelim arkadaşlar. Dönen sonuca bakıyorum. True arkadaşlar. Çünkü üç beşe eşit E, eşit, eşit, eşit eşit deseydik false olacaktı. Ters çevir dediğimiz zaman da false'u true yaptı arkadaşlar. Eşit değildir operatörü de böyleydi kullanım arkadaşlar. Bunlar hep karşılaştırma yapmamız için kullanılan mantık operatörleridir. Karar yapılarında kullanacağız dediğimiz gibi operatörlere e, şimdilik ara vereceğiz. Sonra belki ek operatörlerimiz var küçük. Onlara döneriz. Ancak şimdi e, IntelliSense ve e, diğer konularımızda devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.